Evet arkadaşlar, Eren'le Atom Oyun'dan herkese merhaba. Bugün video nasıl çekilir onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi Bandicam böyle atalım falan filan. <laughs> Şimdi Google'ı ilk açalım bir. Şimdi şöyle Google'ı açalım. Şimdi Bandicam indir. Bandicam mı? Bandicam mi ne işte. Onu indir diyoruz ve tıklıyoruz. Burada gezginlerden indirmenizi tercih ederim. İşte Bandicam 1.9.0 indire tıklayıp böyle ileri ileri okey falan filan öyle ileri bekliyorsunuz, sonunda işte öyle falan oluyor. Aşağı indirelim. Şimdi gördüğünüz gibi burada Bandicam'imiz var. Buna tıklayalım bir. Devam diyoruz. Benim şu aşağıda, aşağı bölgesinde şöyle göstereyim. Şu bölgede. Şimdi şurada video var gördüğünüz gibi. Bu ses ayarlar. Şu anda video çektiğim için burası böyle. Burada kayıt yazar normalde. Ayarlar falan var. Şimdi genelde nereye videoları çektiğiniz zaman nereye koymanızı istiyorsanız ben direkt bir şey oluşturdum. Nerede o? Heh. Video diye bir klasör işte. Onu oluşturdum. Buradan onu seçtim. Daima pencerede hayır. Zamana göre ben 2 saat yazdım. Siz istediğiniz yapabilirsiniz. Video. Başlat durdur. Page up. Duraklat page up. Ay, page down. Bu da page up. Siz F11 falan filan bütün harfleri yapabilirsiniz. İmleç yok. Fare tıklama efekti ekle. Fare tıklama efekti böyle tıkladığınızda, şimdi ben tıklıyorum. Gördüğünüz gibi böyle renkli renkler oluyor. Şöyle görüntüye tıklarken şey olduğunuz gibi, gördüğünüz gibi böyle şey gösteriyor. Sonra burada video, ses, ayarlar. Allah bunda kalsın. Burada çarpı 720'yi yapmanızı tercih ederim. 30 uygun yükseklik. MPG -1, kalite 80, stereo 40.400 işte 44.100 falan filan 160. Tamam diyelim. Burada şimdi aklıma gelmiyor, neyse. Burada kısa yol T diyor. Page down. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. İmleç yok. JPG yüksek kalite. Yani bilgisayarınıza güveniyorsanız bunu yapmanızı tercih ederim. Ben güvenmiyorum. Normal alayım hatta. Ben normalde yapın siz. Burada işte güncelleme kontrolü falan, kayıt. Ana sayfa işte bunlar. Hedefte de şöyle direkt OpenGL yaptığınızda mesela aşağıda Minecraft açık. O Minecraft'ı gösteriyor. Ama bunda ekran yakala. Şu anda benim kullandığım ekran yakala arkadaşlar. Atom Oyun'dan şimdi bu kadar. Eğer bundan yararlanabildiyseniz videoyu beğenin lütfen arkadaşlar. Atom Oyun'dan şimdi bu kadar. Öbür bölümlerde görüşürüz.